Evet Berrak, evet Berrak Yaprakoğlu, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi tartışmalı bir e, tezkere görüşmeleri oturumu sürüyor şu anda ve e, hemen mikrofonumuzu AK Parti Milletvekili Sayın Bülent Turan'a uzatalım. E, evet Sayın Turan, e, tezkere ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, bugün görüştüğümüz tezkere aslında yeni bir gündem değil, yeni bir madde değil. Geçen sene biliyorsunuz meclisimiz hükümetimize gerekli gördüğü hallerde gerekli altyapı çalışmaları yapabilsin diye, ordumuzla beraber gereğini yapabilsin diye sınırdaki tehdidi esas alarak bir tezkere istemişti. Bu tezkere geçen sene verildi ve beş Ekim'de sona eriyor. Bu beş Ekim'de sona eren tezkerenin devamı niteliğinde bir gündemdir. Dolayısıyla olağanüstü bir hal varmış gibi, yeni bir gündem varmış gibi lanse etmeyi ben doğru bulmuyorum. Tabii ki bu bir yıl içerisinde yapılan tespitler, kimyasal silah kullanımı gibi tespitlerden dolayı bir takım ilave e, gerekçe eklenmiştir tezkereye. Fakat esas şudur, bizim sekiz yüz kilometreden fazla sınırımız olan bir Suriye'den bahsediyoruz. yedi milyondan fazla insanın evini terk ettiği, iki milyondan fazla insanın ülkesini terk ettiği, beş yüz binden fazlasının da bizim ülkemize sığındığı, yüz on beş binden fazla ölümün olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bu ülke bizim hemen yanı başımızda. Siz gözünüzü kapatarak sadece kendi gece yapmış olursunuz. Bunları görmeyerek, bunları duymayarak adım atamazsınız. Ha şu iddia edeyim ben. C H P bugün bu tezkereye karşı çıkıyor. Ama iddia ediyorum ki C H P olmaz ya, iktidarı olsaydı aynen bu tezkereyi talep ederdi. Çünkü insanların kendi etrafının, evinin de ülkesinin de güvenliğini sağlaması esastır. Tedbir alması esastır. Biz savaşa gitmiyoruz, biz savaş çıkarmıyoruz. Ama bir problem var. Bu problemle ilgili yetki karmaşası kalmasın diye daha önce aldığımız yetkinin devamını sağlıyoruz. Burada böyle olağanüstü bir durum varmış gibi davranmak ülkemiz içerisinde uygun değil diye düşünüyorum. Olan tezkerenin bitmesinden dolayı tekrar uzatma talebi söz konusudur. Bunun savaşla, savaşa girmekle alakası yoktur. Savaş eğer bu ülkenin sınırlarında bir tehditse buna ilişkin tedbiri almak, gerine adım atmak bizim görevimizdir zaten. Bakın şu son bir yıl içerisinde biliyorsunuz sınırda ciddi ihlaller olmaya başladı. Uçağımız düşürüldü, benzeri işler oldu vesaire. İnsanlarımızdan ölenler oldu. Buna ilgili tedbir almaktan daha doğal bir şey olabilir mi? Ama Türkiye'de en büyük problem muhalefetin görevini yerine getirmemesi. Muhalefetin iktidarın yaptığı her şeye hayır demesi. Bakın ben size şunu söyleyeyim. beş Ekim'de geçen seneki tezkere bitiyor. Eğer bu tezkere bitiminde ola ki AK Parti hükümeti tezkereyi uzatmasa, gündeme almasa iddia ediyorum böyle bir risk varken, savaş tehdidi varken hükümet neden tezkere çıkarmıyor diye bugün bize kızanlar niye çıkarmadığımız diye kızacaklar. Bu muhalefet değil. AK Parti'nin yaptığı her şeye hayır demek çok doğru bir tavır değil diye düşünüyorum.
Evet. Peki Sayın Turan, e, Milliyetçi Hareket Partisi, e, hemen şunu ifade edeyim. E, C H P ve B D P e, savaş düşüncesiyle şiddetle karşı çıkarken M H P de e, bunun bir e, bunu onaylamamakla beraber e, Türkiye'nin ya da e, ordunun zaafa uğramaması vebalini e, taşımamak için kerhen e, destek vereceğiz dediler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
M H P'nin tutumunu anlayabiliyorum bu ülkenin bir evladı olarak. Bir daha söylüyorum, sizin evinizin yanında bir yangın varsa benim evimde itfaiye olmasın, su olmasın demenizin akla ziyan olduğunu söylüyorum. O yüzden M H P'nin tavrı anlaşılır bir tavırdır. Ülkemizin hemen yanında sekiz yüz kilometre sınır olan bir yerde bir kavga, bir savaş, bir problem varsa bunu biz görmeyelim, bunu duymayalım demek hiç e, Türkiye'deki akıllı siyaset anlayışa bağdaşmaz diye düşünüyorum. O yüzden ben M H P bu konuda an, anladığımı ifade etmek istiyorum. Bir de bakın bir şey daha eklemek istiyorum. Şimdiye kadar tezkerelerde, geçen sene tezkere de öyle oldu. Hep gizli oturum yapıldı. Bir takım bilgiler, belgeler olduğundan dolayı. Fakat sırf bu tartışmalar, bu zanlar ortadan kalksın diye gizli kapaklı bir şey olmadığını, ne varsa milletimize paylaştığımızı ifade etmek için bugünkü görüşmeler bütün televizyonlarda gizli bir karar kaldırılarak açık olarak tartışılmakta. Bir daha söylüyorum, Suriye'de bizim dış politika anlamında bir problemimiz bu dediğim açıdan, tezkere açısından olmadığından dolayı bu gizli kararı istemedik bile. Biz açığız dedik, herkes bunu duyabilsin dedik. Çünkü bu ülkenin hemen yanında savaş ihtimali var, riski var. Bununla ilgili tedbir almaktan, elimizdeki kağıdı tabiri caizse arttırmaktan başka derdimiz yok. Bu riski azaltmaktan başka derdimiz yok. Özeti budur diye düşünüyorum.
Peki efendim, C H P'nin e, aslında bu tezkereye şiddetle karşı çıkmasının nedenlerinden birisi de tezkere metninin son paragrafında yer alan asker gönderme ifadesinin önünde Suriye yerine yabancı ülkeler biçiminde bir ifade kullanılması. Bunun e, Suriye değil de e, diğer ülkelere de gönderilebileceği e, görüşündeler. Siz bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şunu sormak lazım. O dediğiniz metne Suriye eklenmiş olsaydı C H P bize evet mi diyecekti? Hayır. Eğer siz beni sevmeyecek olursanız, kızacak olursanız bir sürü gerekçe bulursunuz. Ben C H P'nin tavrını öyle buluyorum. İşin esasından uzak bir yaklaşımdır bu. Öyle mi yazıldı, böyle mi yazıldı doğru bir tavır değildir. Bir daha diyorum, ülkenin yanında savaş vardır. Bu savaşla ilgili askerimize gerekli yetkiyi vermek de hükümetin de, meclisin de hepimizin görevi diye düşünüyorum.
Peki başka bir ülkeye, yabancı bir ülkeye asker göndermek söz konusu olabilir mi tezkere çıkarsa eğer?
Hayır, bakın her ülke için şimdiye kadarki uygulamalar, teamüller anayasanın gereği olarak özel tezkere çıkmıştır. Göreceksiniz birkaç hafta sonra da Irak'ta ilk tezkere gündeme gelecektir. Eğer biz böyle genel tezkere isteseydik metin böyle olmaz zaten. Burada kimyasal silah talebi de, eski tezkerenin bitmesinden dolayı yeni tezkere talebi de hep Suriye tezkeresiyle ilgili olan bir gündemdir. O yüzden bunu böyle genellemek, genele şamilmiş gibi düşünmek uygun değil diye düşünüyorum.
Peki efendim, tezkereyi konuştuk. Bir de e, Sayın Başbakan'ın açıkladığı demokratikleşme paketi vardı. Bu da oldukça e, aslında e, tartışmalı geçecek bir konu arasında, konular arasında mecliste. E, bununla ilgili özellikle üç seçim sistemi var. Seçim sistemi önerisi var. E, bunlarla ilgili de soru sormak istiyorum size. Bu dar bölge, daraltılmış bölge seçim sistemi e, nedir ve uygulandığında nasıl sonuçlar ortaya çıkacak?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Sayın Başbakan'ın ifade etmiş olduğu, açıklamış olduğu paket ülkede çok büyük bir yankı uyandırdı.
Bakınız hep böyle adımlarda, kanunlarda ülkenin belli bir kesimi mutlu olurdu veya olmazdı. Ama şimdi Sayın Başbakan'ın bu açıklaması gündeme geldiğinde ülkenin batısı da Bodrum'da, ülkenin doğusu da, kuzeyi de güneyi de aynı anda tüm Türkiye kilitlendi. Adeta yetmiş altı milyon insan heyecanla Sayın Başbakan'ı izledi. Çünkü artık on bir yılın bitiminde gördük ki biz demokrasisi duran bir sistem değil, stabil bir sistem değil, devam eden, kendi yenileyen bir sistem. Ve bir şey daha gördük. Bu ülkenin adına konuşacak olan, söz sahibi olacak olan kim varsa bu hükümetten bir şeyler bekliyor. Hep beraber bekliyoruz. Alevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Romanileriyle herkes bu hükümetten bekliyor. Bu bizim bir gurur vesilesi, onu söyleyeyim. Yani biz hala bu dertleri on bir yılda çözebildiklerimiz baş tacı ama çözemediklerimizle ilgili adım atmak, heyecan uyandırmak bizim en büyük görevimiz. Onu gördük. Ve bir şey daha gördük. Bu e, paketten sonra bu ülkenin sahibi sadece bir sınıf, bir sosyal sınıf, bir işte mezhepsel sınıf falan değilmiş. Herkesin bu ülkede sorunları var, sıkıntıları var ve bu sıkıntıları biz ortaya koyup çözüm üretmek için irade ortaya koyuyoruz dedik. Bu çok anlamlı buluyorum ben. Bu paketin bitiminde sadece Aleviler, sadece Türkler, sadece Kürtler, sadece şunlar bunlar değil. Herkes bir umutla bu işe baktı. Kendi payını alması gerekeni aldı ve devamını talep etmeye başladı. Bu çok anlamlı düşünüyorum öncelikle. Bazıları eleştiriyor, şu yoktu, bu yoktu. Ama şunu söyleyeyim, sizin bir su, susuzluk probleminiz varsa, su talebiniz varsa, yarım bardak su bulduğunuzda bu suyu ne yapacağım ben, yarım bu diye demezsiniz, alır ve değerlendirirsiniz. Sonra bekleri konuşuruz. Ama su, su varken içi boş çıktı paket böyle, bunlara uygun bulmuyorum. Hele ki ana muhalefetin ısrarla bir grubunun içi, e, biliyorsunuz bazı yetkilerinin bu paket içi boş dediler. Bir grubu ülkenin kodları oynuyor dediler. Bir grup dedi ki işte karşı devrim başlatılıyor, böyle şey olabilir mi dediler ama genel başkandan çıktı paketimi çaldı dediler. Anlaşılır bir tablo değil. Eğer paketlerini çalmışsak gelin hep beraber çalma şikayetiyle beraber bunu kanunlaştırıp geçirmeye çalışalım. Hayır bu boşsa neden çaldık diye itiraz ediyorsunuz? Yani garip bir muhalefet anlayışı var. Ben bunu doğru bulmuyorum. Öncelikle söylediğim e, paketin yeni bir heyecan yarattığı, yeni bir ivme ülkenin demokrasisine kattığı ve devamlı geleceği. Diğer taraftan söylediğim seçim sistemleri meselesi. Bakınız ben İstanbul üçüncü Bölge Milletvekiliyim. Bizim bölgemde üç milyon seçmenle beraber olmaya çalıştım. Evde hanım neden eve gelmiyor diye şikayet ediyor. Arazide seçmen neden gelmiyor diye şikayet ediyor. üç milyon kişinin dört sene boyunca tek tek elini sıksanız, birer bardak çay içseniz bitmesi mümkün değil. O yüzden bu tartışmanın anlamlı olduğunu düşünüyorum ben. Tartışalım hep beraber. üç e, biliyorsunuz sistem önerildi. Daha da fazlası olabilir. Hangisi doğruysa, hangisi mantıklıysa, hangisi ülkenin gerçekleriyle daha çok bağdaşıyorsa bunu hayata geçirelim.